Sarte bir tekstil firması olduğundan dolayı bir moda çekimi söz konusu olup benim de bu moda çekimine iştirakım şart olmak vesilesiyle
Ay benim içim şişti. Şimdi Fadik teyzeciğim, Hayat'ın hafta sonunda şehir dışına çekime gitmesi gerekiyor. İki saattir sana bunu söylemeye çalışıyor ama artık isilik döktü kız söyleyeceğim diye.
Şehir dışında mı? Neden şehir dışında? Şehir dışına. Neden İstanbul'da çekecek yer mi kalmamış?
Komutanım, emir komuta zinciri gibi düşünün. Hayata geleceksin demişler. Gitmesi lazım yoksa işten atarlar.
Peki benden ne istiyorsunuz? Canımı mı?
canlı olur mu hiç? Sadece anneme söylemesen. Ha, telaş yapar, babama söyler. E o ondan sonra ortalık karışır. Annem gelir. Baban dedi al dedi götür dedi der. Bu iş böyle olmaz dedi der. Heh.
Sen benden ahretliğime yalan söylememi mi istiyorsun?
Hayır, hayır yalan yok. Sadece doğruyu söylemeyeceksin. Arada fark var.
Hı, hiç öyle düşünmemiştim. Siz beni çocuk mu sanıyorsunuz? Siz beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Hı?
İyi o zaman. Tamam. Doğruyu söyle. Hayat'ı alıp Giresun'a götürsünler. Orada laneten bir işe sokup sevmediği bir adamla evlendirsinler. Beş sene içinde tam üç tane çocuğu olsun. Yirmi beş kilo alsın. Dolayısıyla intihar etsin. Annesiyle babası kahrolsunlar. Boşansınlar. Aile dağılsın. Bunu mu istiyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Allah korusun. Tamam ya. Gitsin ne var? Tamam. Ama bak hayat, geçe kalmak yok. Hı?
Sen bir tane misin?
Ay, tamam ya. Yapmayın, yapmayın kız. Yapmayın.